Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Efsane Ligi'nde capcanlı saldırılarımızı gerçekleştireceğiz. Fakat ondan önce bir arka plan satın alma işlemi gerçekleştireceğim. Videomuza like atıp kanalımıza abone olarak bana destek olabilirsiniz. Dükkan bölümüne girelim. Arkadaşlar herkeste fiyatlar farklı. Bazılarında indirim var, bazılarında indirim yok. Benim bu hesabımda güzel bir indirim var. O yüzden kaçırmak istemedim. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Sağ tarafa gelelim. Siber arka plan benim bu hesabımda 170 TL. Yani 170 TL dediğimiz para şu an Türkiye parasına baktığımızda çok fazla bir şey değil. O yüzden dedim ki hani arka plan kaçmaz abicim, bayağı görseli var, detaylandırması var. O yüzden alayım istedim. Bunun bir satın alımını gerçekleştireceğim. Daha sonrasında da savaşlarıma geçeceğim. Sizdeki teklifler nasıl arkadaşlar? Benim mesela diğer hesaplarımda bazılarında indirim yok, bazılarında indirim var. Allah izin verirse bunu da Supercell tarafına sordum. Cevap aldığım vakitte sizlere güzel bir bilgilendirme videosu da sunacağım arkadaşlar. Haydi buyurun, arka planı alıp geleyim. Dostlarım, satın alma işlemimizi gerçekleştirdik. Ben uzun zamandır ejder arka planı kullanıyorum. Bu arka plandan sonra gelen arka planların hiçbirini satın almamıştım arkadaşlar. Bu arka plandan çok memnundum. Gerçekten de çok güzel bir arka plan ama dediğim gibi 170 TL olunca kaçırmayayım istedim. Abi Efsane Ligi'nde saldırı yiyorum. Şuna hemen bir bakalım, sonra arka planın detaylanmasına da bakarız. Bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. Şimdi 170 TL'ye düşünce insanlar şunu da söyleyebilir. Yani çok fazla alışveriş yapılan hesaplarda indirim olmuyor da hiç alışveriş yapılmayan hesaplarda daha fazla indirim oluyor diye söyleyebilir. Öyle değil arkadaşlar. Çünkü diğer hesabımda hiç altın bilet almadığım hesaplarıma baktım. Orada hiç indirim olmayan hesaplarım da var arkadaşlar. Ama Supercell'e dediğim gibi sordum. Öğrendikten sonra sizlere gerekli açıklamayı yapacağım. Güzel tuzaklamış olduğum noktadan girmeye çalıştı. Kasırgaya da tutuldu. Daha görünmezliği var. Sol taraftaki püskürtücüye mi gidecek? Havana gidecek. Bak oraya bir de Tesla yerleştirdim. <laughs> Kendi çizmiş olduğum düzenimde inşallah patlak verir. Klan kalemizden 3 tane fırın çıkıyor. Bir tane dev bomba geldi. Kahraman canlandırması var. Şampiyonun özelliğini basıp bir görünmezlik daha attı. Haydi orada bir kaçır lan. Bir şeyler. Oo, fena tuzaklamıştım oraları. Ateş atarım alma lan. Alma. Kanca çekti. Adamsın oğlum ya. Oğlum ne çizmişiz baboş ya. Evet. Oradan şampiyonu öldü ama kahraman canlandırması var. Merkezdeki görünmezliği kraliçenin dev okuyla galiba açtı. Elinde öfkesi var. Belediye binasını alma konusunda problem yaşamayacaktır arkadaşlar. Minyon Prens de merkeze girdi bu arada, sıkıntılı. Merkezi komple oradan alacak. Çok güzel bir Minyon Prens özelliği bastı. Yetiler merkeze girmeye çalışırken Minyon Prens'te kara tacı mı var? Aynen kara tacı var ama dayanamayacak. Fırınlar da sıkıyor, fırınlar da tutuyor. Orayı boşuna öyle fırınlamadık. Boşuna fırınlamadık. Haydi Minyon Prens, Allah'a emanetsin. Güzel. 2 yıldız olsun bizim olsun arkadaşlar. Güzel kupadayız çünkü. Yüksek yüksek atmaya devam ediyoruz. Savunmamızın da verim vermesi bizler için çok çok önemli. Buradan daha sittin sene 3 yıldız alamaz abicim. Kahraman canlandırması var. Hadi şuradan şampiyonu kaldır kaldır.
<laughs> Evet, ejderlerle dışarıdan biraz daha yüzde toplayacak. %82, 83, 85 olsun hadi. Hadi 90 olsun lan. Üstüne çıkamaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım. Yani iki tane ateş atarımız orada. Monolitimiz var. Kraliçesi var. 4-5 tane ejderi var. Temizlik askeriyle birazcık yüzde toplamaya çalışacaktır. %73'e geldi. Kahraman canlandırma için yani şu an baktığımızda hiçbir yerden kaldırmanın bir verimi yok. Minyon Prens'i kaldırdı. Minyon Prens'e de monolit sıkacak. Eyvallah, onu kaldırdığın daha güzel oldu. Oy, kanca tam çekecekti ki bye bye oldu. Seken topumuz kraliçeyi şimdi orada haşlıyor arkadaşlar. Güzel. Güzel. Şu ejderler dışarı dönmeyin lan. Ateş atar. Oy, kanca çekti bir tane daha. Güdümlümüzü yiyor. 10 numara tuzaklanmış vallaha billaha. Kim tuzakladı? Bendeniz. Ama çok fazla denemesini yaptım abi. Her yerden saldırıları izledim ettim. Sürekli uğraştım yani. %85'te kaldı. Şimdi arka planımızı bir uygulayalım. Arka planımızı almamın en büyük sebeplerinden bir tanesi de göz yorması. Dekorasyonları yapıştırınca Efsane Ligi'nde patlama olasılığı insanların daha fazla oluyor. Ben şahsen yaşıyorum böyle karanlık arka planda her yerde dekorasyon varsa dekorasyonlar savunma gibi duruyor yani. O kadar sıkıntılı arkadaşlar. Bir an önce şöyle dekorasyonlara bir bölüm açsalar da onları oraya şutlasak yani saldırı esnasında köyde dekorasyon olmasın. Bence öyle daha adil, daha güzel olur diye düşünüyorum. Arka planımızın detayları da bence gayet güzel. Tabii 170 TL fazla diyen de vardır. Düşüncesine saygı duyarım ama 170 TL bence bu arka plan için gayet uygun bir fiyat arkadaşlar. Kendi şahsi düşüncem bu şekildedir. Ordumu göstereyim. Ordumuz yılan bilezikli, birlik fırlatıcılı, orman binici Walkyrie kombinasyonumuz. Her şeyimiz hazır. Efsane Ligi'ndeki savaşlarımız başlasın. Belediye binası dış tarafa yakın bir düzen var karşımızda arkadaşlar. Şöyle bir şampiyonumuzu seçelim. Nereden girelim abicim? Belediye binası alsam mı, almasam mı? Sonradan mı alsam? Şöyle inceleyelim. Alt taraftan dinamit varmış. Yan taraf güzel. Zehir oradan aktif olacak. Şuradan aslında girip çoklu okçu, ateş atar. Onları alıp belediyenin arkasından girmek güzel olur ama orduma bir yol açmamış olurum. Şuradan girmek sanki en mantıklısı. Muhtemelen buradan saldırı yapacağımı düşünerek buranın tuzaklandığını tahmin ediyorum arkadaşlar. Çünkü ben kendi düzen çizimlerimde bu şekilde yapıyorum. Şimdi iskeletler vesaire çıktı. Seken top kısmında şöyle kapattım abicim. Zaten seken topu yürürken indiririz diye düşündüm ama bakalım öyle olacak mı? Çoklu okçu etabındayız. Çok güzel. Şimdi bir görünmezlik daha atalım araya doğru. Tilkimiz bombastik. Zehiri de aktif etmeden ilerleyelim. Şimdi seken topun alımını gerçekleştiriyorum. Oradan bir iki tane daha savunma istiyorum. İnşaatçıyı aldık. Şimdi ateş atarı alacağım. Onda da sıkıntı yok. Zehiri aktif ettirmeden görünmezliğimi attım arkadaşlar.
Cehennem Kulesi'ni de alacağıma o kadar çok inandım ki inandığımda tuttu, tilkiyi kaybettik ama. Olsun. Sağlık olsun. Şuraya Tesla koymuş abi. Süper barbar desteğinde bulunalım. Şimdi birlik fırlatıcımızı atmadan önce şuradan bir barbar kral atıp yolunu keselim abicim. Ve buz golem, orman binicilerimiz selamın aleyküm savaşa dahil olsun. Birlik fırlatıcımızı da gönderelim. Kırmızı bombalar geliyor. Okey, gayet güzel girdik. Şimdi dostlar şöyle bir şampiyon gönderimi yapıyorum. Belediye binasını almak istiyorum. Şuradan hemen süper barbar takviyelerimizi yapalım. İskelet büyümüzü tam ortaya attım. Hem klan kalesine gidecek şekilde hem de arka taraftaki iskeletlerle birlikte monoliti tutacak şekilde. Bombastik ilerliyoruz. 10 numara, her şey tıkırında. Hiçbir sıkıntımız yok. Üstteki kralı unuttuk bu arada. O kötü oldu. Keşke kralı da unutmasaydık. Şöyle bir sarmaşık büyüsü atalım. Daha erken atmak isterdi gönlüm ama canımız sağ olsun. Koruyucu özelliğini artık basalım. Çok da abartmayalım değil mi? Şöyle bir öfke daha yapıştırıp orduyu iç kısma doğru sokalım. En son Minyon Prens geleceğim. Senin orada götünü keseceğim. Benim kralı mıralı öldürdün, mahvettin ama seninle görüşeceğiz. Okey, okey. Şimdi kraliçemin özelliğini basacağım arkadaşlar. Ya da bekleyelim, şampiyon ölecek gibi en öne geçti abi. Şampiyonun şurada bir özelliğini basalım. Arka taraftan süper barbar atmayacağım. Şuraya atacağım. Çünkü süreden patlamak istemiyorum. Bir tane minyon gönderimi. Şuradaki süper barbarlar işini yapsın. Kraliçenin aksiyon figürünü devreye sokmam lazım aslında. Sokalım. Süreden patlayabiliriz. Süre sıkıntılı arkadaşlar. Kelle var. Süper duvar kırıcı var. Beklemeye devam ediyorum. Şimdi şuradan bir bebek ejderimizi atalım arkadaşlar. En arka taraftaki çoklu okçu kulesine ulaşabileceğiz mi? Soru bu. Şöyle bir süper barbar atıyorum. Okçu gönderiyorum. Hani buraları da hızlıca aşalım istiyorum. Bir tane süper duvar kırıcımı attım. Bir tane kelle avcımı da gönderdim. Duvarı açtık. X yayına doğru ulaşmaya çalışıyoruz ediyoruz derken şöyle bir süper barbar daha attım. Ordu kampı aşamasını oradan da Tesla'ya aktık. 13 saniyemiz kaldı. Ucunda bir süreden patlama da olabilir. 3 de gelebilir. Sanki 99. X yayı inmeyecek gibime geldi bana. Ama bakalım arkadaşlar. Kraliçe vur. Adamsın lan sen. Adamsın oğlum. X yayının canı azmış. Orada kralın dikenli topunu vurduk ya. X yayının canı azalmış. Güzel, 99'da kalsaydım üzülürdüm birader. Haydi buyurun devam edelim. Belediye binası merkezde bir düzenimiz var arkadaşlar. Sultana saldırıyormuşuz. Rust klanındaymış. Şimdi şampiyonumuzu nereden yürütelim? Yine dikkatli olmamız gerekiyor. İki tane zehir var. Üst taraflarda ya zehir ya öfke kullanılıyor. Görünmezlik çok tercih edilmiyor ama görünmezlikte de patlanırsa kurtuluşu çok kolay olmuyor. Tekte bırakıyor. Şuradan başladım abi.
Monolite doğru bir ilerleyelim istedim. Bir görünmezlik attım. Oradan aşağı tarafı kapatıp monolite doğru gitmek istedim. Çok güzel. Monoliti alalım abicim. Kafamız rahat etsin. Dinamite ulaştığımızda da gerekirse geri çağırırız. Dinamitten hasar yemeyiz ama yürüyüşe bağlı birazcık. X yayına gidiyorduk ki Minyon Prens bize dur dedi. Ay, oraya da salça olduk. Maalesef tilkimizin birazcık hasarı düştü ama sıkıntı yok. Oradan bir cehennem kulesini de alırsam benim için okey abi. Çok güzel verim aldık ya. Çok güzel geri çağırdık. Tamam. Klan kalesini de çıkartmışız. Şöyle bir klan kalesini çekelim. Ne geliyor? Buz golem geliyor. Fırın mı var arkada? Neyse biz buz golemleri bir keselim abicim. Yavaştan Barbar Kral'la da savaş başlangıcı yapmam gerekiyor. Şuradan kralı atalım. Ay buz golem gelsene oğlum. Gel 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 buradayım lan. Şş, alo. Neyse kralı salın abi, en azından şuradaki orman binicilere musallat olun. Daha işime gelir. Kelle atalım abi. Balon, şifacı, çırak müdür. Tamam. Şimdi dostlar şuraya birazcık süper barbar atalım. Kral ayrı gitsin istiyorum çünkü bir yandan. Bakalım bu konuda nasıl başarılı olacağız mı? Çok süper barbar harcadım ya bu arada. O kötü oldu. Şöyle birlik fırlatıcımızı da atalım. Okey. Kötü gitmiyoruz abi. Kötü gitmiyoruz ama birazcık süre konusunda korkularım var. Sarmaşığı attım yan tarafa. Şurada buz golemimiz var. Buz golemden bir verim alalım. Bebek ejder atalım. Dış tarafa çok fazla ordumuz kaymasın. Şampiyon ön tarafta. Şampiyonun ölmemesi gerekiyor. Koruyucunun özelliğini bastım. Şu şekilde yetiştim. Hemen burada da öfkemi patlattım. Kraliçe birazcık dışarı kaydı. Orman binicilerden kayanlar var. O da inşaatçı kulübesini almamamdan kaynaklandı. Birazcık benim hatam oldu arkadaşlar. Şimdi şurada bir iskelet büyüsü atalım. Dış taraflara hızlı bir şekilde süper barbar atmaya çalışıyorum. Süper barbarları da çok erken harcadık. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum ama kalan temizlik askerlerimiz birazcık bırakalım. Kralın özelliği varmış. Şöyle bir kör nokta olur mu? Büyücü yetişir mi? Oraya bir minyon bıraktım. Hava savunması yetişti. Ay ya Rabbim ya Resulallah. Şimdi agalar arka tarafta çok oyalandık. Birazcık hızlanmamız gerekiyor. Aksiyon figürünü devreye sokacağım. Mecbur bir şekilde erkenden kullanım gerçekleştiriyorum. Kelle avcılarım var. Süper duvar kırıcım var. Süper barbarları işte en başta çok kötü harcadım ya. Benim için büyük problem oldu. Arkadaşlar, değerli abiler, kardeşler. Sanki 3 yıldız gelmeyecek gibi bir hava var. Süre yetmeyecek gibi düşünüyorum. Kelle avcısını kullanmıyorum arkadaşlar. Kelle avcımız beklemede. Şurada bir kral özelliğini patlatıp arka taraflara bir hasar vuralım. Arka taraflar bir komple insin. Şöyle bir süper duvar kırıcı atalım. Duvarı açalım. Kraliçe oraya ulaşsın. Bir kelle attım abicim. X'e yine oradan ulaşmamız mümkün değil gibi duruyor ya. Yo yo yo, kral orayı tanklarken kellemi X yayına attım, patladık galiba, süreden patlayacağız. Kelleler vuruyor, oraya kral yetişti. Kraliçe vur abi X yayına, vurma ya, cehenneme vur ya, cehenneme vurun oğlum, yetimitler bir şey vurun oğlum ya. Of.
98 ya. Süreden patladık ya. Of of of. Çok vakit harcadım. O buz golemleri kendime çekeceğim edeceğim diye hiç uğraşmasam 3 yıldızdı. Bir 5 saniye 6 saniye rahat kaybettim. Kendi hatam abi. Kesinlikle benim hatam. Haydi buyurun devam. En sevdiğim düzenlerden bir tanesi geldi arkadaşlar. Şimdi normalde Barbar Kral'da deprem çizmesi dikenli top olunca ben kralı içeri atıyorum ama şimdi yılan bilekliği olduğu için dışarıdan atıyorum ama merkezdeki verimi çok güzel. Kralı içeri atmayı düşünüyorum açıkçası. Şimdi şampiyonla bir başlangıç yapalım. Şampiyonla şuradan bir belediye binası alma düşüncem var. Ben genellikle bu düzene bu şekilde saldırıyorum. Belediye binasını almak için birazcık çabalayacağız. Hatta şuradaki seken topu da kapatacağım. Tilkiden bir tane verim alsam yine bana yeter ya. Kapatmadım, bekliyorum abicim. Şöyle bir görünmezliğimizi atalım. Belediyeden şimdi hasar yedik. Nereye gideceksin kraliyet? Şöyle gider misin? Belediyeye gittin abicim. Güzel. Şimdi özelliğimizi kullansak mı, kullanmasak mı? Özelliksiz sanki alamam ya. Binicilerin çok faydası oluyor. Bir görünmezlik daha attım. Bakalım alacağız, alacağız. Tamam. Çok güzel, çok güzel. Ama X'yi birazcık başımıza bela olabilir arkadaşlar. Onu da deneyeceğiz, göreceğiz. Şöyle ordumu buradan atıyorum arkadaşlar. Hemen şifacılar, Walker'lar, çırak müdür, şifacı derken şuraya birazcık Walker'ı attım. Süper barbarlarımı gönderdim. Şampiyonumu da şuradan atıyorum. Hemen süper barbarlarla yol kesmeye devam ederken arka taraftan kellelerimi yolladım. Şurada bir öfke atıyorum ve koruyucu özelliğimi de bu etapta kullanıyorum. Arka taraftaki öfkeli nokta çok sıkıntılı çünkü. Şuraya bir iskelet büyüsü attım arkadaşlar. Bombastik ilerliyoruz. Kralın özelliğini bastım arkadaşlar. Hemen bir öfke daha patlattım. Çok güzel. Şimdi arka taraftaki temizliğe bir an önce ulaşmam lazım. Kraliçenin aksiyon figürünü de devreye sokmuş bulundum. Bir sarmaşık büyüsü atacağım. Nereye atacağım? Şu öfkenin aktif olmasını bekliyorum. Öfke aktif oldu. Ben de sarmaşığı patlattım. 1,5 dakikamız var. Yeterli olacak mı? İnanın hiç bilmiyorum. Süre konusunda patlayabiliriz. Şuraya okçu atalım abi. Şuraya bir minyon atalım. Oradaki süre kontrolümüzü sağlayalım. Arka taraftan şöyle bir hazır kör nokta varken süper barbar atıyorum. Merkeze doğru da yolculuğumuz başlamış olur. Şuradan bir süper duvar kırıcı attım. 1 dakika 18 saniyemiz var ya. Eşek değilse yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Şampiyonumuzun da özelliği var. Şampiyonun özelliği hayat kurtarır. Bir önceki savaşta süreden patlamıştık. Bu sefer de patlamak istemiyorum. Şu büyücüyü hemen süper barbarla bir temizleyelim. Çok güzel. Arka taraftaki okçu ve minyonlar da güzel verim verdi. Şampiyon özelliğini basmamıza gerek var mı? Az daha bekliyorum. Aksiyon figürü öne geç. Ateş atar. Ne sıktın oğlum ya? Ne sıktınız birader ya. Basmıyorum şampiyon özelliğini de bekletiyorum. Şuradan da bir bebek ejder attım. Şimdi aksiyon figürümüz, yılanlarımız, kralımız, kraliçemiz var. Şampiyon özellik kullanıldı. Arka taraftaki X'yi şu an aksiyon figürüne odaklanmış pozisyonda. Şampiyon öne geldi. Yılanlar var. Kraliçe duvara takıldı. Allah'ım ya Rabbim. Aksiyon figürü Allah'tan duvara açtın ya. Adamsın, gerçekten adamsın ama sol taraf hala beni korkutuyor. Tamam, 3 yıldız tamam.
Abi süre sıkıntı ya. Şarjlar marjlar bittikten sonra benim en çok takıldığım nokta süre oluyor. Onun dışında hani çok fazla patlama yaşamıyorum ama yani süreden patladığım çok fazla oluyor. O yüzden temizlik askerlerimi sonuna kadar bekletmeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.